Üniversiteyi bitirelim. Üniversite bitti artık.
Bitti, geçmiş olsun.
Yani iş hayatı başlıyor. Oradan başlayalım üstadım.
İş hayatına başlamadık. Daha işletme İktisat Enstitüsü'ne gittim.
Tamam, yani o 4 yıllık fakülteyi bitirdikten sonra ne yaptınız? Onu.
İşte bak şurada var.
Tamam.
4 yıl, daha doğrusu şöyle söyleyeyim sana.
Evet efendim.
Ben o zaman solcuydum dedim ya, Aziz Nesin'in çırağı.
Anladım yani.
Ve ben dedim ki evvela kendi ülkemin ve o zaman Mahmut Bakallar, Fakir Baykurtlar bilmem nelerdi
Yes. Erol Toylar, Mahmut Makal, Talip Apaydın.
anlatıyorlar. Acaba bu doğru mu değil mi?
Hı hı.
Bir dersi bıraktım.
Hı hı.
Yedek subay öğretmenliğe müracaat ettim.
Üniversite bitmeden.
Bitmeden.
Tamam. O zaman üniversite diploması almadan da askere gidebiliyordun.
İşte yedek subay öğretmenlik diye bir kurum vardı.
Çok güzel. Tabii. Ben de öyle yaptım. Ben de askerliğimi öğretmen olarak yaptım. Tamam.
O senin öğretmenliğin gibi değil.
Yedek subay eğitimi aldım İzmir Gaziemir'de.
Hayır, öyle değil.
Sonra
Biz İzmir'de eğitim, bizim askerlik eğitimi biz evvela öğretmenlik yaptık köyde, Taşkale köyünde.
evet. Evet. Çok güzel.
Ondan sonra 3 aylık eğitime gittik.
Tamam. Siz şimdi
Ve şakacıktan teğmen elbisesi giydirip fotoğraf çektiler. Benim teğmenliğim o kadar.
aynı bizim de öyle. Evet. Şimdi siz şeyi anlatın. Ben de anlamak için soruyorum üstadım. Üniversite bitmeden Taşkale'ye gittiniz.
Evet.
Tamam. O kısmı buyurun, dinliyorum.
Şimdi <clears throat> ben dedim Türkiye'nin köy realitesini ne kadar biliyorum? Bunu öğrenmem lazım. Bizim Bolu'nun çocuklarının alayını Konya'ya gönderiyorlardı. Karaman da Konya'ya bağlıydı o zaman. Benim işte İsmail Can Polat, bilmem filan arkadaşlar doluştuk arabaya gittik Konya'ya. Milli Eğitim Memurluğundan tevzi olacağız efendim. Bana Taşkale köyü çıkmış, Karaman'ın köyü efendim. Gittik Karaman'a. Ben tabii köy gerçeğini bilmediğimi bilmiyordum. Meğer hakikaten hiç bilmiyormuşum. Bu köye hangi otobüs gidiyor, nereden gidiyor? Caminin orada bir otobüs var, o gidiyor. Gittim baktım otobüs yok orada. Bir hurda var. Ama onun yürüyecek bir şey, araba gibi değil. Döndüm geldim Bakkal Veli dayı. Veli dayı orada otobüs yok. Lan nasıl yok işte o otobüs gidecek.
Sandala bindik. 35 kilometre yolu 4 saatte aldık. Yarısında biz ona bindik, yarısında o bize bindi.
Sürekli istop ediyordu.
İşte böyle kalkıyorsun.
Yes, yes.
Dereden su getirip
MOTOR hararet yapıyor tabii. Eski tabii.
<laughs> dolduruyorsun filan.
Evet, evet, evet.
Öyle bir şeyle.
Orada bir sene öğretmenlik yaptınız. Bir sene ya da 2 sene.
Hayır, 2 sene.
2 sene o zaman. Çok güzel.
Evet.
2 sene köy öğretmeni oldunuz.
Köy öğretmeni.
Ama onunla ilgili bir eğitim almış değilsiniz.
Hayır.
Yani öğretmenlik okumadığınız halde
Hayır, hayır, hayır. İşte bak onun isimleri de burada.
tabii. Tabii tabii ben onları biliyorum, oraya geleceğim. Yani köy öğretmeni oldunuz ya, 2 sene size zor gelmedi mi o çocuklara? Elektrik yok.
Ha?
Köyde elektrik yok.
Hiçbir şey yok.
Su yok.
Hiçbir şey yok.
Tamamen bozkır iklimi. Ağaç yok.
Ünal Hacı Alioğlu benden beraber.
Evet. Okula 2 kişi gittiniz. Karaman'ın.
Bizim Taşkale 2500 nüfusu olan bir köydü.
Taşkale. Tamam, siz büyükçe bir köye. Gene şanssız, nispeten şanslısınız.
Büyük bir. 7 tane öğretmendik.
7 kişi.
Ha.
Şey yapı yok orada. Aşiret sistemi yok.
Hayır, hayır.
Yok değil mi? Biraz
Aslında aşiretmişler ama yerleşmişler. Yörükleri beğenmezlerdi. Halbuki kendileri yörüktü.
tamam. Yani köy ama büyükçe bir köy. Bir ilçe gibi.
Büyük köydü. Büyük köydü.
Siz orada ilkokul kaçları okuttunuz üstadım?
<laughs> Sen o kadar acele etme.
Ha.
Şimdi oraya öğretmen olduk. Ben dördüncü sınıf ben aldım.
Evet.
Efendim. İkinci sınıfı da Ünal aldı.
Evet.
Diğer sınıflarda ayrıca öğretmenleri var. Okul müdürü de var.
Evet.
Efendime söyleyeyim. <clears throat> Fakat müthiş Atatürk düşmanlığı var.
Yani sizin orada gözlemli Taşkale'de bir negatif bir manzara gördünüz köyde.
Evet. Cehalet diz boyu. Bizim lojmanın ilerisinde bir mezarlık vardı.
Evet.
Orada bir taş, ikide bir de gelir oradan bir böyle çekiçle kırar, az bir şey alırlar filan.
Taş top alın.
Lan ne oluyor filan.
Buradan niye taş alıyorsunuz?
Ha.
Ha.
Küçücük bir minnacık fındık kadar veya leblebi kadar bir şey.
Acaba orada bir yatır falan mı var?
O yatırın şifa örüyormuş, tedavi oluyorlarmış filan.
Türbe. Ha. Anladım. O gelenek çok var Anadolu'da.
Evvela ben buna ters çıkmak istedim.
Evet.
Sonra dedim ki ya sen salak. Bu adamlara doktor getirdin de muayene olmadılar mı?
Ha yani
İlaç getirdin de içmediler mi?
onların bir suçu yok diye kanaat getir.
Onların hiç suçu yok.
Tamam.
Dedim, bu şey kabahat bizde. Hatta İprala'da diye bir nahiye var. Orası çok meşhurdu. Yatır var orada.
Evet.
Yatır da el vermiş zamanında o evin sahibine 6-7 nesil evvel. O el devam ediyor.
İbrada. İbrada mı dediniz? İbrada.
İprala, Yeşildere.
İbradi. İbradi var bir de. Antalya'nın İprala.
Hayır, İprala, diğer adı Yeşildere.
Ha, İprala. İprala. Tamam. Anladım.
İprala.
Çok güzel.
Efendim.
Orada <clears throat> gidiyorsun, hastalıklarını kesiyorlar. La bir de ben de gideyim bir kesileyim bakalım ne yapıyorlar diye.
Evet.
Bir battaniye yat yere dediler, halının üstüne yattım. Yatır şurada.
Evet.
Yani üstüme battaniye örttüler. Tahta saplı bir bıçak gibi bir şeyle benim hastalıkları kestiler.
Ha. Tamam. Yani öyle adetler var ne yazık ki.
Ben iyileştim.
Halen daha var. Halen daha.
Efendime söyleyeyim. Ben bunlara nasıl mücadele ederim diye düşünürken anasını satayım dedim. Çivi çiviyi söker.
Evet.
Ben bir Atatürk heykeli yapayım.
O zaman siz daha 23 yaşında filansınız.
Evet.
22-23.
Ve beni taşladılar.
Tamam. Siz Taşkale'ye bir taştan Atatürk anıtı büstü yaptınız.
Büst değil, heykel tam heykel, tam boy.
O heykel. O okulun, onu biliyorum. Okulun bahçesine mi yaptınız?
Yapıyorum.
Okulun bahçesine.
Efendim, bir de Eşkin Hoca var. O da kışkırtıyor.
Eşkin. Eşkin Hoca karşı görüşte. Sizinle zıt.
Karşı yani yok yani hepsi karşı görüşte. Hepsi yani yobazlık.
Yani <laughs> sizin görüşünüzü destekleyen başka bir kişi yok.
Yok ama gençler pek onlardan şeyde değil, onların kıçında değil.
Ha. Tamam.
Efendime söyleyeyim. Ben heykeli yonmaya başlayınca la hoca buna sen can verebilecek mi?
Evet. Şimdi o şekilde
Bu taşa filan ve gece güm bizim duvarlara taşlar gelir.
ha.
Camlar kırıldı birkaç sefer.
Kaldığınız lojmana sataşma var diyorsun. Lojman.
Yok yani öyle pek biz yedek subay olduğumuz için pek cesaret edemiyorlardı.
Ha yani olayı anladım, evet. Yani sizin ünvanınız yedek subay orada.
Üstelik yani normal asil öğretmen olsam cesaret edemem ona.
Diğer öğretmenler sizi nasıl görüyor o zaman? Diğer öğretmenler size bir şey demiyor.
Bir şey dedikleri yok. Onlar da onu tasvip etmiyorlar ama adamların mesleği bu.
Ha. Sizi ama öğretmen gibi görmüyorlar.
Benim zaten 2 sene ya ben ne bok yiyecek falan.
Sizi geçici bir şey olarak görüyorlar. Yani geçici.
Tabii.
Yani kale almıyorlar fazla. Tamam.
Ondan bir de Eşkin Hoca vardı. Bugün heykeli çalışıyorum. Duvar var. Yolun kenarı.
Hmm.
Eşkin Hoca kolay gele filan dedi. Gel hoca biraz muhabbet edelim filan dedim ben.
Hmm.
Oturdu duvara sırtını verdi. Köyün iki tane tellalı dedikoducusu da geliyor.
Hmm.
Bunları görünce ben Eşkin Hoca'ya dedim, kollarım yoruldu.
Evet.
Şunu ben murcu tutun da biraz sen vuruver şuna dedim.
Onu da sahneye aldınız.
Aldım.
Yani kasıt bilerek.
Bunlar Eşkin Hoca kolay gelsin sen de mi adam yonuyorsun dediler. Anam attı elinden. Bundan sonra bana muarız olmayı kesti.
Heykel yapmak zaten o dönem çok günah. Çok büyük, çok günah yani.
Hem nasıl, hem nasıl, hem nasıl.
O derece bakış açısı.
Fakat sonra ben <clears throat> bunları topladım.
Evet. Tamam.
La, Siz Atatürk'ü sevmiyorsunuz. Sevmezseniz sevmeyin.
Hı.
Onu da sizi seve seve başı şişmediydi.
Tamam.
Ama bu millet bu adamı seviyor mu? Seviyor. Ben buraya bu heykeli yaparsam, valisi, kaymakam, milletvekili, bütün devlet bürokratları gelir mi? Gelir.
Çok güzel.
Onlar gelince han isten, hamam isten, ananızın bilmem nesini isten.
Tamam.
Dedi. La haklı dediler be.
Tamam.
Doğru söylüyor.
Vali geldiği zaman bizim yolumuz yok, bizim hastanemiz yok diyecekler.
Ha, anladın mı?
Onu bekliyorsunuz.
Bana maruz olmayı bıraktılar ve yardımcı da oldular.
Tamam. Anıt heykel yapıldı.
Heykeli yaptık. Ancak ne vali ne kaymakam hiçbiri gelmedi.
Hiçbir devlet görevlisi açılışa gelmedi. Sene 63, 62, 65.
65
Adalet Partisi iktidarda.
evet, yıllarda tören yapıldı.
Evet.
Bayağı da civar köylerden 1000 kişiden fazla kalabalık geldi. Herkes doyuruldu, moyuruldu, millet dağıldı. Kaya altında eski muhtar bir zeybek vardı. La hoca dedi, dur bakalım ya.
Hı.
Hani sen bize Atatürk düşmanı yok az daha diyordun. Hani Atatürk'ün sevgilileri vardı. Hani gelecekleri de han hamam isteyecektik.
Hı.
Nerede la onlar dedi.
Hı. Yani
Memlekete politikacılar sokmam dedim.
evet. Yani orada hiçbir şey.
Ve 65 seçimi Demirel'le Erbakan da işte o Adalet Partisi'nin ilk seçime şeyi olduğu zaman ben bunu söyledim ve gittim.
Hı.
65 seçimleri oldu ve politikacıları sokmadılar. Bu da Hürriyet Gazetesi'nde manşetten haber oldu.
Köye.
Bir köy politikacıları sokmuyor.
Sonrası orada. O küpürü görmüştüm ben. Onu da alırız. Şey var. Siz orada 2 sene kaldınız. Ondan sonra tekrar İstanbul'a döndünüz.
Gayet tabii işletme İktisat Enstitüsü'ne başladı.
İktisat Enstitüsü, yani şimdinin karşılığı yüksek lisans.
Evet.
Yüksek lisansı orada 2 sene bitirdiniz. Sene oldu 67. Alarko 66.
66 bir sene.
Alarko Holding'e işe başladı direkt olarak.
Evet. Alarko'ya.
Alarko'ya sizi kim soktu? Yani kendiniz mi gittiniz? Nasıl oldu Alarko'ya işe girmeniz?
Şimdi şöyle, bizim tutorlarımız vardı. Tutor dediği yani bizim özel hocalarımız vardı. 10 kişiye bir hoca verdiler.
Yes. Tamam.
Bizim her şeyimizi takip eder.
Rehber diyelim.
Biz evet,
Koç.
özel sınıflar vardı.
Hı.
Tartışma sınıfları. 6 gruptuk. 6'şar kişi filan. Case metot çalışıyorduk. Harvard Üniversitesi'nin şeyi.
Hı. Tamam.
Oranın case'lerini, oranın vakalarını, vakayı verirler, okuruz.
Hı hı.
Çözüm nasıl yapılmalı?
Mükemmel.
Herkes fikrini şey yapar. O özel sınıflarda tartışırız ve sonra amfide Gruplar tartışır.
Çok güzel.
Yani tam manasıyla bir düşünmeye, çözüm üretmeye dönük bir eğitim tarzıydı. O sistem içerisinde biz devam ettik.
Hı hı.
Ve o hocalarımız, yani bizim grup hocalarımız bize sen şuraya, şuraya, şuraya.
Evet efendim.
Zaten enstitüyü 100 küsür tane büyük firma finanse ediyordu.
Çok güzel. Yani sizin eğitim aldıktan sonra aslında işiniz hazırmış.
Evet. Onların da gayesi kendilerine işletmeci eleman yetiştirmek.
Tabii tabii. Bilgili insana ihtiyacı var şirketin.
Evet.
Yani Alarko gibi zaten cahil bir adam almaz yani Alarko.
Sade Alarko değil o.
Tabii.
Beni bir santral, bana 3 yer verdiler. Santral Mensucat, Eczacıbaşı, Alarko.
Evet. Evet.
Ben git hangisini beğeniyorsan ona gir.
Ne güzel.
Biz firma seçeceğiz.
Çok güzel <laughs> yani. Yani şimdi şey gibi yani.
Firmacı değil.
Şimdi bize ütopik.
Baktım ve Alarko'ya gittim. Bir Amerikalı consulting grup orada reorganizasyon çalışması yapıyor.
Hı. Danışmanlık firması.
Ana ben tav oldum zaten.
Tamam dedim.
Tam benim istediğim şey.
Tamam.
Ötekilere müracaatlarımı devam ettirmedim. Alarko'ya girdim.
Alarko'da size Alarko Holding o zamanlar daha çok dışarıdan mal getiriyor. İthalat kendisi daha üretim pek yok bildiğim kadarıyla.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, üretim yok.
Üretim var mıydı Alarko'da?
Dışarıdan hiçbir şey getirmezler.
Mesela Alarko nedir? Şu anda kombi üretiyor. Alarko Carrier.
Şimdi kombi o zaman yoktu.
Kombi yok desin. Tabii.
Büyük sanayi vantilatörleri, havalandırma sistemleri, büyük, yani Türkiye'nin ilk sanayileşmesinin fabrikaların ısıtma, havalandırma sistemlerini ki oradan çok büyük para kazandılar.
Siz fabrika kurulum işleri mühendisliği. Tabii. Üzeyir Garih ve Jack Gamhi'yi zaten tabii.
İşte brülör, efendime söyleyeyim, konvektör, onlar biraz daha sonra yapıldı.
Tabii. Evet, brülör 70'lerden sonra popüler oldu.
Evet, efendim ve çok güzel para kazandılar.
80'lerden sonra.
Ha, şunu da söyleyeyim, İshak Alaton da Suriye, İsrail ajanıydı.
Anladım. Yani İshak Alaton ve Üzeyir Garih'le ilgili çok şey söyleyebiliriz. Oraya girmeyelim şimdi.
Yani
Hani şeydir, başka türlü anlamlar çıkar. Siz Alarko Holding'de şunu gördünüz mü?
onu
Yani bir İsrail sevgisi var mıydı yoksa TÜRKİYE sevgisi mi vardı?
yani öyle bir sevgi var mıydı yok muydu bilmiyorum ama zaman zaman Ruslar gelirdi.
Aha.
Bize hiçbir şey yansıtmazlardı. Yani öyle bir Yahudi propagandası şuydu buydu, hiçbir şey ama hiçbir şey yok.
Şöyle bir şey efsane var. Şehir efsanesi diyeyim. Ben okudum çok yerde.
Dünyanın neresinde bir Yahudi'ye ait bir şirket varsa diyor orada bütün vergilerini tam öder ama %10 oranında da İsrail'e para gönderir diyor. Böyle bir şey sizce de ha tabii yani ben var demiyorum, ben de okudum yani.
Olabilir. Olabilir. Onu bilmiyorum.
Diyor ki işte X diyelim Mois firması var Afganistan'da.
Olabilir.
Mois oraya diyor vergisini tam öder ama kazancının %10'unu mutlaka İsrail'e gönderir diyor.
Yani bilemem. Olabilir.
Aha.
Ama ikisinin de ajan olduğunu, yani İsrail çıkarları için
Üzeyir tabii. Tabii.
gerek, çünkü birkaç lisan zaten biliyorlardı.
Kesinlikle.
Efendim
İshak Alaton sosyal demokrattı. İsveç tipi.
İshak Alaton İsveç'ten gelmişti.
Yes.
Üzeyir Garih'ten biraz büyüktü. O İstanbul Teknik Üniversitesi'nde
İTÜ'yü bitirmiş. Sonra Amerika'da okumuşlar hepsi değil mi?
Erbakan'ın da öğrenciliğini yapmış filan.
Hı. Asistan yaptı.
Küçük bir sermayeyle 40 bin lirayla başlamışlar.
Evet.
Tabii ısıtma, soğutma, klima yok. 1'e 500 karlarla çalışıyorlar.
Kesinlikle. Şey var. İshak Alaton mesela Karacaahmet Mezarlığı'nda Küçük Hüseyin Efendi türbesinde dua ederken öldürüldü.
O Üzeyir Garih.
Ha, Üzeyir Garih öldürüldü. Üzeyir Garih'in o Küçük Hüseyin Efendi'nin sabetayist olduğunu, yani aslında Yahudi olduğunu.
Onu o Küçük Hüseyin Efendi, Üzeyir Garih'in babası doktor.
Hı, tamam, doktor babası.
Ve çocuğu olmuyor.
Çocuğu olmuyor.
Küçük Hüseyin Efendi çocuğun olacak senin diyor ve ismini dahi söylüyor.
Ha, Üzeyir diyor.
Üzeyir koy diyor ismini.
Çok güzel.
Efendim dolayısıyla Küçük Hüseyin Efendi'ye büyük bağlılığı vardı. Her cumartesi de giderdi.
Tamam. Üzeyir Garih'in İsrail'e yaptığı yardımları kestiğini, o yüzden öldürüldüğünü okudum.
Olabilir.
Olabilir diyorsunuz.
Olabilir ama İshak Alaton onu hiç kesmedi.
Tabii.
Ve hala yakın zaman, ne zaman öldü İsrail Garih?
Üzeyir Garih 20 sene oldu sanırım. Üzeyir Garih 20 sene olmuştur. Daha fazla.
İshak Alaton
İshak Alaton da öldü. Kızı Leyla Alaton.
öldü de
O da 10 yıl falan olmuştur. Şey var, şunu sorayım. Şimdi Alarko Holding'de siz kaç sene çalıştınız?
3 sene.
Çok ayrıntıya girmek istemem. Hani çünkü çok konu uzar. 3 sene orada iktisadi konularla ilgiliydiniz değil mi siz?
Evet.
İktisadi konularla. Yani mali, gelir gider, muhasebe değil.
Hayır, onlara
Siz yani orada yaptığınız yöneticiydiniz değil mi orada yönetici?
hayır. Yöneticiydim ama para işleriyle ilgim yok.
Tamam. Sizin mesela yaptığınız tam olarak neydi? Gençlerin anlaması için soruyorum.
Ben genel sekreterdim ve personel işlerine bakardım.
Ha. Tamam. Personel.
Tamam mı? Yani sosyal faaliyetler, işte Eczacıbaşı'yla bilmem kimle basketbol, voleybol turnuvaları bilmem neleri.
Çok güzel. Ha. Tamam. Anladım anladım. Siz şirketin şeyisiniz.
Sosyal iş.
Sosyal işler. Tamam, çok güzel. Oradan ayrıldınız üstadım. Nereye geçtiniz?
Alarka'dan Kurtkaya'ya geçtim.
Kurtkaya. Kurtkaya o zaman ne üretiyordu? Kurtkaya neci?
Balata.
Balata, Balata.
Balatacı, tamam.
Erka Balataları.
Erka meşhur o Erka. Her kamyonun kasasında Erka, güvendiğim balata diye sloganı vardı.
Onu da ben şey yaptım ve plak da yaptım.
Tamam. Plaka şeklinde var böyle A4 ebatında Erka güvendiğim balata.
Hanım abla ne yaptın? Kendini çağla attın. Az kalsın olacak, ölecektin. Şükür balatam Erka.
Balata asbestli miydi sizin balata?
Asbest, asbest.
Asbest hep kanser. Kamyon şoförlerine hep kanser yaptı.
Tabii. Tabii. Kim biliyordu asbestin ne olduğunu?
<laughs> Asbestin ne olduğunu bilmiyordu. Şimdi siz o Erka'da yani Kurtkaya'da ne kadar çalıştınız üstadım?
Kurtkaya'da 2 sene, 3 sene Alarko'da, 2 sene ondan sonra Bolu'ya.
İkisi. O zaman bekarsınız daha henüz. Bekarsınız. Evlilik dolayısıyla Bolu'ya geldiniz.
Kurtkaya'dayken evlendim.
Kurtkaya'da çalışırken evlendiniz ve eşiniz Bollu.
Evet.
Bolu'ya geldiniz. Kayınpederinizin
Kayınpeder öldükten sonra mecburen geldim.
şöyle anlamak için soruyorum. Ben biliyorum olayı da dilini izleyiciler anlasın diye. Sizin eşiniz ev hanımı.
Evet.
Eşinizle evlendiniz. Evlendikten sonra kayınpederiniz öldü. Kayınpederinizin işlerini yürütecek kimse yoktu.
Aynen öyle.
Size dediler ki Yurdaer bu senin işin. Ve Bolu'ya geldin. Kayınpederinizin işi otoyedek parçacılığı. Değil mi?
Otoyedek parçacı, emniyet müessesesi ve emniyet motel.
Çok güzel. Emniyet Motel'de o şeyde.
Evet.
Babanızın da arkadaşı değil mi?
Tabii.
Babanızın arkadaşı lokantacı haliyle.
Babamın çok hürmet ettiği bir insandı.
Yani bir arkadaşların çocukların evliliği olmuş esasında.
Gibi.
Çok güzel.
Gibi.
Eşiniz ne mezunuydu o zaman? Lise.
Kız enstitüsü.
Kız Enstitüsü. Çok güzel. Evlendiniz ve Bolu'da o işlerin başına geçtiniz.
Evet.
Aynı zamanda babanızın Haşim restoranını da takip ediyorsunuz.
Hayır. Babam bırakmıştı artık.
Babanız emekli olduydu. Lokanta Haşim kapandı.
Kapanmıştı.
<laughs> Sonra siz Yurdaer adıyla otel açtınız.
Evet.
Haşim canlandırdınız Haşim'i 90'lı yıllarda.
Evvela işte efendim
90'lı yıllarda Haşim lokantasını canlandırdınız. Hani Yurdaer otelin içindeki lokantayı.
ay, sade babamın levhası orada duruyordu.
Tamam ha, orada orası Yurdaer Otel'di. İçinde Haşim lokantası tabelası vardı.
Evet, eski tabelayı
O kuşhaneler, o ibrikler falan babanızdan kalan değil mi onlar hepsi?
yok, hayır, onlar benim değil.
<laughs> Onları sonradan topladınız değil mi? Tamam. Şimdi şey yapıyorum. Evlendiniz. İki çocuğunuz oldu.
Evet.
Bir kızınızın, demin görüştüğünüz kızınızla değil mi telefonla? Kızınız, üç çocuk var.
Üç çocuk var benim.
Bir kızınız akademisyen.
Evet, işte demin ondan konuştum.
Onun branşı ne? Ne üzerine akademisyen oldu?
Ekonomist o da.
Çok güzel. Sizin yolunuzdan devam et.
İnovasyon.
Tam ekonomist oldu. Diğer çocuğunuz
O da Boğaziçi Uluslararası İlişkiler mezunu.
şu anda o da nerede çalışıyor?
Bir yerde çalıştırıyor.
Çalışmıyor. Evlendi. Çoluk çocuğa karıştı. Oğlunuz Kıbrıs'ta okudu.
Oğlum
Sonra Amerika'ya gitti filan. O konuyu atlıyorum.
işte o.
Tamam. Şimdi peki Bolu'ya geldiğiniz o Emniyet Motel sonradan niye kapandı? Ben öyle biliyorum. Yani Emniyet Motel nerede şu anda? Emniyet.
Yok işte orada harabesi duruyor.
Yani şu anda kapalı Emniyet Motel değil mi?
E5'in kenarındaki o yokuştan aşağı inerken orayı ne zaman kapattınız üstadım?
Evet. Evet. Ben kapatmadım. Oğluma devrettim. Oğlum da işin içine sıçtı.
Emniyet Motel, Yurdaer demiyorum. Emniyet Motel.
İşte Emniyet Motel, Yurdaer Otel ikisi aynı orada.
Emniyet Motel'le Yurdaer aynı binada değil mi?
Evet.
Tamam, çok güzel. Siz Emniyet ismini kaldırıp Yurdaer yaptınız değil mi orayı?
Her şey,
Aha.
ölünce ben efendime söyleyeyim, burada da Yurdaer Oteli açtım.
Evet. Şehir içinde.
Evet, benim ismim bayağı daha fazla öne çıktı, tanınır oldu.
Tamam.
O zaman mecburen Emniyet Motel'de Yurdaer 1, Yurdaer 2 olarak geçti.
Çok iyi anladım. Şimdi sizin şeyin Bolu'ya geldiniz. Otoyedek parçacılığı işini ne zaman bıraktınız? Mesela o.
Bırakmadım. Kurtkaya'dayken parçacı olduğum için burada da rahmetlinin parça mağazası vardı.
Aha. O dükkan yani şu anda faaliyette mi? Değil şu anda.
Hayır, hayır,
Kapandı. Tamam. Onu diyorum işte.
hayır.
Kaç sene işlettiniz orayı?
Orayı hiç işletmedim.
Aha.
Efendime söyleyeyim. Orası İzzet Ağa'yla ortaktı, Doktor Vasfi diye onun damadı vardı.
Evet efendim.
Efendim. Emniyetin parça mağazalarını Semercilere, Semercioğlu'na satmaya kalktılar.
Tamam.
Ulan Mehmet İnan'ın malını semerciler nasıl satmalıdır? 400 bin liraya ona veriyorlardı. Sana 500 bin lira dediler.
Çok güzel. Siz aldınız oradan da.
Ben de aldım ama o binayı da yukarı çarşı başındaki binayı da rahmetli kardeşi Ayşe Hanım'a hibe etmiş zamanında.
Evet. Tamam. Tamam.
İzzet Ağa'nın karısına.